Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yeni bir alım haberinden bahsedeceğim ama maalesef bu beklediğimiz Sağlık Bakanlığı atama haberi değil arkadaşlar. Bu farklı bir alım haberi. Bu Sağlığı Geliştirme Genel Müdürlüğü tarafından Sağlık Bakanlığı bünyesinde yapılan bir personel alımı arkadaşlar. Buraya kimler başvurabiliyor detaylardan bahsedeceğim. Detaylara geçmeden önce bu tarz haberleri kaçırmamak için YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi bu alımın detaylarına geçelim. Şimdi arkadaşlar bu alımın başvuru tarihi 28.03 27.04 tarihleri arasında. Burada arkadaşlar Sağlık Bakanlığı Sağlığın Geliştirilmesi Genel Müdürlüğü bünyesinde çalışmak üzere geçici görevlendirme ile personel alımı yapılıyor. Peki kimler başvurabiliyor arkadaşlar? Burada Sağlık Bakanlığı Genel Müdürlüğü'nde çalışmak üzere Sağlık Bakanlığı bünyesinde hali hazırda görev yapan demek istediğini anladım arkadaşlar buradan. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 4A maddesine tabi olan personelden geçici görevlendirme yapılacaktır diyor. Yani hali hazırda devlet memuru olan Sağlık Bakanlığı bünyesinde çalışan arkadaşlardan görevlendirme yapılacak arkadaşlar. Buradaki görevlendirmeler yıllık olarak planlanacak ve ihtiyaç duyulması ya da uygun görülmesi halinde yenilenebilecektir. Yani diyor ki arkadaşlar siz bu şekilde atandığınız, yani daha doğrusu çalışıyorsunuz, hali hazırda memursunuz fakat burada sağlığın geliştirilmesi bünyesine geçtiğiniz takdirde devam etme şansınız da var. Geri kendi görevinize dönme şansınız da var. Burada ihtiyaca göre sanırım değişiklik gösterecek. Yani devamında ilerleyen süreçte daha doğrusu görmüş olacağız arkadaşlar. Burada adayların mevcut kadro ünvanlarının yanı sıra mezun oldukları okul ve sahip oldukları tecrübe bilgileri de dikkate alınacaktır diyor. Burada geçici görevlendirme için başvuru yapabilecek alanlar kimler arkadaşlar? Uzman hekim, hekim, diş hekimi, eczacı, ebe, hemşire, sağlık memuru, çocuk gelişimi, diyetisyen, fizyoterapist, psikolog, sosyolog, sağlık yönetimi, iletişim, gazetecilik, reklamcılık, halkla ilişkiler ve tanıtım, radyo, televizyon, sinema, çizgi film ve animasyon, grafik tasarım, bilgisayar mühendisi, istatistikçi, veri analisti, sanat tarihi, tıp tarihi. Şimdi burada arkadaşlar tabi aranan özellikler var. Burada ofis programlarına hakim olmanız gerekiyor. İnternet tabanlı çalışma araçlarını, yani Google Drive, Trello, Doodle, MS Teams, Skype, Google Calendar gibi bunları etkin kullanabilmeniz gerekiyor. Dijital platformları ve yeni teknoloji araştırmayı ve uygulamaya açık olmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bunlar yüksek lisans ve doktora yapan veya devam eden, ulusal veya uluslararası bir proje yürütmüş olan, tabi bunlar tercihen arkadaşlar. Bunların hepsi sizde olması gerekmiyor ama tercihen tabii ki bu bilgiler sizde varsa sizler için daha avantajlı oluyorsunuz. Şimdi eğer Atama bekleyen arkadaşlarım için de yani mesela yani atanacağı kesin gibi ya da atanacak yani bu şekilde kendinizi geliştirerek bu şekilde arkadaşlar farklı uzmanlıklara veya farklı bakanlıklara geçiş yapabilirsiniz. Buradaki maaş normal maaşa göre tabii ki daha yüksek olacaktır. Dolayısıyla bu tarz alımları paylaşmayı da seviyorum. Çünkü siz bir memur adayısınız ve kendi bölümünüzde örnek veriyorum bir çocuk gelişimi olarak, bir hemşire, bir ebe olarak işte İngilizce öğrenip yani bir dil öğrenip program Excel veya Office programlarını iyi öğrenebilirsiniz. Buradaki programları iyi kullanabilirsiniz. Yüksek lisans veya doktora yaparsanız eğer ki burada arkadaşlar tabii ki şansınız daha yüksek olacaktır. Tabii ki tecrübe de isteniyor. Zaten hemen bir insanın yüksek lisans yapması kolay bir şey değil veya hemen bir dil öğrenmesi, hemen ofis programlarını öğrenmesi. Zaten bunları öğrendiğiniz süreç içerisinde kendi bölümünüzle ilgili kamuda tecrübenizi de kazanmış olacaksınızdır. Onun haricinde arkadaşlar burada başvuru adresi kariyer kapısı, buradan başvuru yapabiliyorsunuz. Genel hatlarıyla arkadaşlar alım bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.